Görüşürüz. İyi akşamlar, kolay gelsin.
Biraz konuşalım mı?
Savaş bekliyor.
Biraz daha bekler. Merak etme.
Savaş seni çocukluk arkadaşım diye tanıştırdı ama ben ilk görüşte anladım. Ona aşıksın. Kadınlar anlar.
Konu ben ve Savaş değiliz.
Sen ve Savaş diye bir şey yok zaten. Ben de onu diyorum.
Çok akıllısın sen, değil mi? Kendini öyle sanıyorsun. Bir düşün bakalım. Yurdal Sargun tek oğlunu, veliahtını senin kollarına bırakır mı?
Siz Savaş'a bakınca bir veliaht görüyorsunuz. Ben de mutlu olmaya çalışan bir adam.
Hangi masaldan geldin sen? Kayıp prenses falan mısın?
Sana göre masal.
Çekil aradan. Yurdal Bey yolundan çekilenlere iyi davranır.
Bana Savaş'ın verdiğinden daha fazlasını veremezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Evlenip bebeğimizi büyütmek istiyorum.
Tabii. Mantıklı. İşini sağlama almak için bir de çocuk yaptın. Mecburen taktı yüzüğü parmağına.
Savaş henüz bilmiyor. Bu gece öğrenecek.
Planlamışsın her şeyi, bravo. Erkek olursa adını Yurdal koy. Belki dedesi yumuşar, amacına ulaşırsın.
Bak, biz bir aileyiz artık. Savaş'ın hayatından eğer biri çıkacaksa o ben değilim.
İn arabadan. İn dedim. İn dedim.
Alo? Aşkım merak ettim, kaç kere aradım ya. Neredesin? Alo? Sevinç? Alo?
Ya ya of ya of!
Meryem,
Canım,
bir şey konuşmamız lazım. Benim için yaptığın her şey...
bizim için yaptın. Sen demek ben demek. Seni çok seviyorum.
Güçlü. Sevinç'e ulaşamıyorum.
Abi tamam, sen endişe etme. Kafe şurası zaten. Ben şimdi bakarım 5 dakika.
Hayır, hiç yapmaz. Telefonundan yerini buldurtabilir misin?
Tamam abi, ben şimdi soruyorum arkadaşlara.
İyi misin?
Oktay neye çarptık?
Sen dur ben bakarım.
Oktay.
Tamam dur bir şey yok.
Bir şeye çarptık.
Tamam sen dur ben bakacağım.
Neymiş?
Sana çıkma demedim mi?
Oktay neymiş?
Varile çarpmışız.
Alo. Alo, buldular abi sinyali.
Nerede?
Beykoz çıkışında.
Allah Allah, ne işi var Sevinç'in orada? Uç güçlü uç, uç gözünü seveyim uç.
Polisi arayalım.
Hayır.
Niye sigorta?
İçkiliyim. Yarın işte ilk günüm. Bu saatte ifademi mi alsınlar? Ha, ehliyetime el mi koysunlar? Hadi bin.
Tamam.
Bin.
İnanabiliyor musun? Resmen ölümden döndük.
Bak, bir bu eksikti.
Geç hadi. Geç, sinirlerim bozuldu senin.
Tamam ben kullanacağım tamam.
Oktay geç lütfen hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.